Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun Superhot. Yepyeni bir oyun değil, benim için yeni. Artık buna yeni bir şey bulmak lazım, değil mi? Yepyeni bir oyun, yepyeni bir seri. Bilmem, neyse. Şimdi ben bu oyunu uzun zaman önce gördüm fakat bir türlü nedense çekmedim. Hiçbir fikrim yok. Geçenlerde böyle dedim, acaba ben bunu bir çeksem mi? Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu oyunu ilk gördüğüm andan beri aşığım. Neden? Çünkü Matrix Style. Amacı şu, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hani adam vurma first person FPS oyun, first person shooter. Fakat siz hareket ettikçe zaman ilerliyor. O yüzden çok güzel gelsin kurşunlar, Matrix Style, kaçmalar, bilmem neler. Şimdi hemen başlıyorum oyuna. Çok güzel bir arayüzü var diyemem. Neden? Çünkü bu da klasik Minecraft style bana şeyi hatırlatıyor. İlk Commodore zamanlarını hatırlatıyor. Commodore 64. Böyle ben bunları gördükçe beni gerginlikler basıyor. Settings'ten geldim. Şöyle bir oyunu Resetting story. Story'yi bir resetleyeyim mi? Dün birazcık oynadım. Hey. Tam ya, tam Neo. Vallahi wake up. Trippy stuff type. Yeah. Ben yazıyorum. Vallahi ben ne ESC chat ended. Tamam, okey. Gelsin ana menü. What the back? What the back? Dosyalar geliyor, dosyalar geliyor. Geldi. Transfer complete. Story diyorum. İlk bölümden başlamıyorum. Neden? Superhot Exe'den başlamam lazım. Loading. Ben mi yazıyorum? Hadi bunları da bana yazdırsana. Done. Freddy çıkmasın şimdi diye. Hadi bakalım. Super. Hot. Super. Hot. Click to connect host. Bağlanıyorum hemen. <coughs> Çok yaşayayım. Move with WASD and aim with mouse. Silahım da çok şekil ha. Bir dakika, ben sağa sola döndükçe de mi hareket ediyor? Zaten ben hareket etmesem de zaman bir yavaştan hareket ediyor. Şimdi ben hareket ettikçe daha da bir hareket ediyor. Time moves only when you move. Sadece sen hareket ettiğinde zaman iler geldi. Ateşimi ettim. Vuramadın mı? Şöyle senin gelişini ateş edelim bakalım vurabileceğim mi? Vurdum. Headshot, headshot, headshot. Bunu vuramamışım. Neden? Çünkü Mevlana'yı açmadım için. Hemen kaçı. Aha, bu da gitti. Super hot. İlk bölümü geçtik. Oyun harika. Oyun mükemmel. Şimdi bana tekrarını izletiyor. Şöyle bir şey var. Tamam dur, geçeceğim. Super hot, super hot. Ya bunu normal böyle eşek gibi next gen grafikli bir oyuna bunu uygulasalar harika olur ya. Left click to pick up weapons. Aha, şu an etrafında adam yok, geliyorlar. Silahı almam lazım. Aldım. Kaçırdım mı? Vuramadım. Bir de silahı reload yaparken de zaman ilerliyor. Bakalım acaba ikisini birden vurabilecek miyim?
Bunu vurdum. Bitti mi? Aman be. Tamam, bu da gitti. Aa, gitmemiş. Vurdum mu onu? Sanırım vurdum. Şuradan bir kurşun geldi. Piu. Oo. Ya yanlış tarafa kaçtım. Let's go. Geldiler. Şimdi bunlar silahsız. Şunları bir... Acaba... Ya şu ikisini vurabilsem. Gitti mi o? Yemedi. Bunu da hallettik. Diğeri geliyor. O da gitti mi? Hah, gitti. Huu, geçtik bu bölümü de. Bu ses çok rahatsız edici. Superhot, Superhot. Aha, başka. Silahım yok. Dur. Oo, gelmiş bile kurşun. Yerden adamın silahını alacağız. Let's go dude. Yavaş yavaş. Kaç kurşundan. Kaç kurşundan. Şimdi bu tarafa kaçıyorum. Kaçtım. Bir el daha ateş geliyor. Aldım silahı. Headshot. Hii. Aha! Vallahi ucundan kurtardım ha. Şunu da headshot. Yuhuu! Geç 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 geç. Ya oyun aşırı zevkli ya. Aha! Right click to throw. Piu! Vur! Kafasına koydum, silahını havada kaptım. Allah'ım ya Rabbim. Geldi. Gitti. Geldikleri gibi giderler. Kim? Nereden gelmiş ya? Adam varmış. Hadi bir daha. Aldım herifin silahını. Yine yanlış, çok dibine gittim. Çok dibine. Dibe gitmemem lazım. Dur bakalım, açıktan alalım. Şuradan gelecek bir tane. Aha, geldi. Tamam, buna headshot'ı koyduk. Üçüncüyü kaçırıyoruz bir yerden. Aha, sensin işte. Zibidi. Kaçırdım. Huu!
Super hot. Super hot.
Geç geç geç, sonraki bölüme geç. Come with us, bizimle gel. How about no? Piu! Huu! Son anda. Tamam, bu da gitti. Bunu da hallettik. Arkadan geliyor, arkadan. Vuramadım.
Dur, şey bitti, mermi bitti. Silah. Huu! Çok gerildim. Yanlış. Oh.
Super.
Oh, Superhot, Superhot. Ne oldu? Işığa mı gitmem gerek? Ne? What? Bir dakika, biri sisteme ekliyor sanırım. Trinity? Morpheus disconnecting. Neler? Nereye? Superhot. Çok zevkli. Aha, mesaj. What did you have? Everybody get something different. I don't remember. Ne diyor? Ne? Nesin? Herkes farklı şeyler, herkese farklı şeyler oluyor. Sende ne var dedi. Hatırlamıyorum. I think I should some dealers. Aha, bazı dealer dedi de uyuşturucu satıcısı. Escape the police, polisten kaçtım. Herifin birini trenin altına attım. Everything happened. Her şey çok hızlı oldu diyor. Dur bakalım, her şeyi biliyorum. Ha, biz bir oyunda gibiyiz. Bu da şey yapmış mesela, uyuşturucu yapan bir depoyu basmış. Laboratuvarı. Hemen yazıyorum. Sistemlerine ekliyormuşum. Valla cracklemiş, oyunu cracklemiş. If you say so. Chat ended. It's perfectly safe. Oyunu cracklemiş. Story moda geçebiliyor muyum? E, Subway'i oynadık biz. Bir daha mı oynamam gerekiyor ki Subway'i acaba? Ben nerede yanlış yaptım? Come with us. Piu! Bu da gitti. Tamamdır. Kurşun geldi. Koşu yoluna bir kurşun daha. Öldüm ya. Oo, tamam, bu da gitti. Gitmedi. Yerden silah alma. Tamamdır. Bitti. Tamam, bitti. Peki ben az önce bu bölümü niye geçemedim? Yani geçtim de. Neden chatte takıldık öyle? Bak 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 bak. Gişelerden de geçemiyorum. What the heck dude? Burada ne varmış bu arada? Ajan Smith gelmediyse. Aa, yine aynı şey. Çık ya. Chat ended. What the heck? Aha! Farklı bölüm. Space Jump. Oh. Silahım yok ki.
Dude, silahıma neden kaçıyorsun? Hop hop. Ya son anda öldüm ya, son anda. Dur. Toş billere. Silah al, toş billere sık. Silahım hazır. Şöyle buradan. <gasps> Arkadan var mı gelen? Yok. Abdominallere sıkıyorum. Yine vuramadım. Rezalet. Kurşun geliyor. Hii, silahım bitti. Şunu havada al. Arkamdan da geldi. Kendi adamını vurdurttum. Silah doldur dude. Tamam. Piu. Bu da gitti. Uuu. Yanlış yer. Aha. At kafa. Bunu da at kafasına. Silah al. Vur. More shots. Ölmedim lan. Ha, ölmüşsün. Geliyor geliyor. Yandan da geliyor. Bu tamam. Aa, son anda Wanted Style. Angelina Jolie gibi soktu bana. Dude, silah al. Ya arkadaki geç kaldım işte, geç. Of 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 of. S. Mevlana. S. Silah değiştirmem lazım. S. Suratına silah. Kap şunu. Çok güzel. İkili kill mi? Double kill aldım vallahi. Oh, sonunda be. Oh, ne zorlandım ha. Aman. İzle izle. Sondaki double kill çok güzeldi.
Super hot. Super Super.
Yuhuu. Neyse. Aa, vallahi çok efsaneydi. The Training. What the baby? Dude. Neredeyim ben? Stand still.
Good dog. Sensin lan. Aha, iyi köpek dedi bana.
Hot. Super hot. Super.
Geçti mi bu bölümü? You are left click to use melee weapon. Melee weapon'ım yok ki. Tut. Koy kafasına. Çok geç. Aha. Aha. Hallettim. Fırlatmak için sağ klik kullan. Piu! Kafana atar. Şunu alır. Bunu da kafana atar. Tutar. Ne oldu? Üzüldüler. Çok da güzel gidiyordum ha. Bunu kırdım. Resmen beyin gibiyim şu an. Silah kaybettim. At kafasına. Tamam. Bu da tamam. At kafasına. Vur şuna da. Havada kap. Fırlat. Piu! Bitmemiş. Bir tane daha. Şimdi bitti. Oy. Super hot. Super hot. Tamamdır. Bugünlük unfinished business. Bitiremiyorum da ki. Neyse. Bugünlük burada keseyim. Oyun efsane ya. Oyun çok zevkli. Yani o özellikle bar kısmında mesela ben o kadar çok zevk aldım ki her seferinde yanmama rağmen. Ama özellikle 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 sondaki double kill'im çok güzeldi. Neyse, oyun çok güzel. Bunun devamı gelir. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Ben bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.